Dgn Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cep telefonunuzu nasıl Windows'a çevirirsiniz onu anlatacağım. Videoma geçmeden önce intromuzu gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi uygulama mağazasından Computer Launcher 2 diye uygulamasını indiriyorsunuz. Açıklama kısmında ben sizle linkini paylaşıyor olacağım. Cep telefonunuzu bir nevi Windows görünümüne kavuşturan bir uygulama. Arayüzünüzü değiştirebiliyor. Şimdi bu uygulamaya basıyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Bu şekilde açılıyor. Windows pencereleri görünüyor. Bu şekilde geldi. Kendi ekran resmini de koydu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım. Normal sağa sola gitmiyor Android gibi zaten. Normal zaten üst panelleriniz, bildirim panelleriniz çalışıyor. Tabi burada başlat tuşuna bastığınızda bir izin istiyor sizden. Erişim izinlerini de vermeniz gerekiyor. Başlat tuşuna bastığınızda uygulama listeniz geliyor arkadaşlar. Buradaki Cortana tuşuna benzer bir buton koymuşlar. Buradan internetten search edebiliyorsunuz. Burada mesajlarınız var arkadaşlar. Burada varsayılan arama uygulamanız. Burada da bakalım. Burada da Google Chrome'u açıyormuş. Yani varsayılan internet tarayıcınızı diyelim daha doğrusu. Buradan tabii kişilerinize erişmek için izin istiyor. Burada da kişileriniz çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan Bluetooth, internet, Wi-Fi açıp kapama, batarya gibi şeyleriniz. Burada da bakalım bildirimleriniz. Yine burada da Wi-Fi, işte uçuş modu gibi şeyleriniz var. Burada da yine takvim, klasik böyle Windows takvimini gösteriyor size. Bakalım user diyor. Bu user'da ne varmış? Tüm dosyalara erişim. Erişim izni istiyor burada tabii. Burada bir şeyler yapabilmek için biz iznimizi verdik. Buradan DGN yazalım. Yani buradan anladığım kadarıyla dosyalarınıza vesaire ulaşıyor. This PC diyor, C sürücüsü gibi dosyalarınıza ulaşabiliyorsunuz. Yani tamamen güzel bir Windows görünümünde. Cancel diyelim. Burada tabii seçtiğiniz uygulamayı şöyle gösterelim. Ana ekrana yükleyebiliyorsunuz. Kısa yol oluştur dediğinizde bakalım buraya kısa yol oluşturuyor. Yani buraya istediğiniz uygulamaları koyabiliyorsunuz, doldurabilirsiniz. Tek ekranda kullanabilirsiniz. Zaten aşağı tarafı da size anlattık. Burada bir Google arama butonu koymuş. Burada da yine saatinizi koymuş arkadaşlar. Hani bakalım tema diyor. Temada ne varmış? Tema işlevsiz anladığım kadarıyla ya da bu şekilde Tema butonu işlemiyor. Çöp kutusu içinde şu an silinen bir şey yok. Acaba ne gidiyor içine ben de bilmiyorum şu anda arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde, çok ayrıntılı bir uygulamada değil zaten. Gördüğünüz gibi. Burada kapatma tuşu vesaire gibi şeyler var. Kapatma tuşuna basınca burada tabi izin istiyor. Yani birçok şeyde sizden izin isteyecektir arkadaşlar. Bu izinleri vermeniz gerekecek. Uygulama tam olarak telefonunuza erişebilmesi için, birçok fonksiyonu yönetebilmesi için bu erişimleri vermeniz gerekecek. Bakalım buradaki kapatma butonu çalışıyor. Yani telefonunuzu kapatıp açabiliyor. Buradan ayarlar. Uygulama ile ilgili ayarlar oluyor. Gerçi Türkçe'de değilmiş menü tam olarak. Ama uygulama gerçekten tam bir Windows görünümüne. Bu arada yeni Windows 11 ekran resmini de koyuyor ekranınıza gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, telefonunuzu Windows'a nasıl çevirirsiniz adlı videomuz buraya kadar. Aşağıdaki abone ol butonundan, tam şurada olacak, abone ol butonundan kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.